Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Allim Çolak. Battlefield 4 videosu çekeyim dedim. Zaten hani izlenirse falan, ne bileyim yani beğenilirse videom, zaten oyunun devamını, yani serinin devamını getiririm. Ben fazla uzatmayayım. Hadi oyuna geçelim arkadaşlar. Buradan yeni oyun. Aynen. Normal ile başlayalım. Evet. Ara sahne sanki biraz uzun sürüyor gibi ama. Neyse. Tamam.
Budge.
Fena sıkışmış koltuğa.
It did, Sergeant.
Baksana abi, çıkaramıyorlar.
Irish,
The worst thing we can do in a situation like this is panic.
You talk like that, man, you scare the crap out of me. Pac, help me move this seat, man. We're still sinking. Shit. I get you out of here, Dunn. You hear me?
How, man?
Zor çıkarsın sen abi.
Doors are stuck shut.
Shit!
This wasn't how it's supposed to happen, Irish.
Abi cam kırılacak lan.
Recker, take my gun.
The fuck are you thinking, Dunn?
It's yours now.
The fuck are you thinking?
Evet abi, camı mı kıracağız?
For the wolf to survive, it's got to chew off its own leg.
Aynen.
Fire!
Negative, don't do it!
Now, Recker, shoot out the window.
Yapma dostum. Yapmak zorundayım.
That's an order!
Don't you fucking do it, Recker!
Kırmak zorundayım. <laughs> Ne desem nafile.
Save yourselves. Get out of here. Get out of here!
Yapacak bir şey yok abi.
Fucking bullshit, man, you hear me?
Tek kişi mecbur ölecek yani.
Shoot out the window or you all die!
Kırıyorum. Evet. Başladık sanırım. Karşıda da Azerbaycan bayrağı. Oyun güzel ha. Bunlar zaten su dolmuş yerler, baksana. Koş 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 koş. Açalım abi kapıyı. Baba burası çökmüş. Tavan çökmüş.
Açalım abi kapıyı. Ulan.
Hold drop!
Sen miydin dostum?
Damn it, Recker. I almost shot you in the face.
Ne yaptın lan? Ödümü patlattın.
You lost your tail.
Ease up, Pac.
Oh oğlum. Taksit taksit mi geliyorsunuz lan?
Where the hell you been?
After the handoff went pear-shaped, I came straight here. They were Russians, right? Spec Ops, one second they're there, the next they're not.
Take deep breaths, son. You got the intel?
Yeah, got it.
Nice play. Shit. It's already daylight. We gotta get to the extraction point. You got a 20 on Irish?
Elemanlar var dışarıda.
I thought he was with you.
Sohbet muhabbet ediyorlar baksana.
I'm breaking radio silence. Tombstone 3, Tombstone Actual. What's your 20?
Tombstone Actual. Inbound from the north. Coming in hot.
Açın abi camları aynen. Aç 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 aç.
Clean copy, Irish. We got you. Recker, gear off and get ready.
Aynen adamsın, aç camı.
Take position by the window. We gotta cover Irish.
Şuradan bir silah yenileyelim. Aynen.
Hold the fire.
There he is! Irish, watch out!
Oo, bu bizim eleman.
Oh, shit! Fuck off! Fuck off of me!
<laughs> Adam bir yumrukla köpeği bayılttı lan.
Recker!
Bizim burada olsa yere bayılır.
Hostiles in the windows across!
Elemanlar da geldi zaten. Vur abi şunu, vur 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 vur. Lan sen ölmedin mi?
More incoming. See him?
Kaşıyan mısın aga sen?
Come on!
Karşıdan da gelen var. Öl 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 öl.
Two more on the left! Drop them!
Aha. Sen ne yapıyorsun lan köpek köpeği?
Irish! Get up here!
Sen de geber.
Anything still moving?
Gel abi bize doğru.
Got them all!
Gel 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 gel.
Clear!
Hadi koruyoruz seni, gel. Yardım et adam aga.
You okay, Irish?
Fuck, man.
Başka gelen yok galiba, aynen.
I guess the safe house ain't so safe.
Gidiyor muyuz? Ben tekrardan biraz silah yenileyim de.
Tombstone, on the move.
Anladım dostum abi.
Fortress, this is Tombstone Actual. We got the package.
Koş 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 koş.
It stirred up a hornet's nest. Moving towards extraction.
Hadi abi, hadi abi.
Roger that, Tombstone. Helo's inbound. Get your squad in position.
Aha, elemanlar da geldi zaten.
We'll take them out together. Tag them and give the signal.
İşaretledim. Ateş. Geber.
Signal, and we'll shoot the target.
Aha, gelenler var.
Careful! They're in the side room!
Gelenler var. Gelenler var. Abi nasıl bir şey bu? Hepsini. Neyse ya, siz onu halledersiniz. Ben şuradan gideyim. Siz devam abi, çatışın çatışın. Şurada mermi değiştirelim de aynen. Lan! Lan oğlum. Ne yaptınız lan öyle? Sen de öl.
Clear! Give me a sit rep!
Korktum ya lan. Abi yelek olarak alalım aynen.
No way around. Get down there.
İn abi. Aynen.
Burada duvarı kıracağız. Alalım abi. C4 yok ya. Aynen bunu alalım. Patla diyorum.
Everyone okay? All right, make it sing. Wonderful. Let's go.
Go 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 go. Let's go.
Tombstone Actual, this is Firebird 2-1. We're inbound. What's your ETA, over?
Good to hear you, Hawkins. We're making progress.
Get your guys up on that roof. Don't keep me waiting.
Anladım. Dürbünden mi bakacağız yani?
Reck, scan the area.
Tamam bakalım abi.
That's the building.
It's more like half a building.
Çökelim şöyle de. Şu anda 2 araba. 3 oldu. İçinde de 5 kişi var şoförle dahil. Aynen. 2, 4, 5.
Yeah, two smokestacks. Straight across. You see it, Recker?
Devam ediyorum.
Come on, Recker. Binos are very helpful.
Watch your sectors. Eyes on target. Easy now.
İndirin abi, indirin abi. Sen de geber. Sen nereye gidiyorsun kardeş? Hayırdır?
There she is!
Be advised, I'm reading multiple heat signatures ahead.
Gelen mi var lan?
Any chance of assistance?
Evet. Dur abi şunu işaretleyelim mi?
I'll cover your advance. Just send me targets.
Thanks, Firebird. Got that, Recker? Designate targets.
Oo. Hemen değiştirelim. Kaldır kafanı.
Move, move, grenade!
Lan ben seni öldürmedim mi?
Okay, give us your targets.
Oo. Kaldırsana lan kafanı.
Grenade, Recker!
Sen nereye? Abi adam ölmedi lan. Helal olsun.
Ready for targets.
Bekle senin de icabına bakacağım. Bak kaçma lan. Abi mermi bitti ya. Şuradan mermi tazeleyelim.
Ready to engage.
Taking cover. Watch out! I'm fine!
Nerede lan bu?
Gonna bounce! Back me up! In position.
Hayır ne yapıyor?
Drop the record!
Madem kaçacaksın. Ne diyor oraya geçiyorsun oğlum?
Okay, standing by for targets.
Oo, iki araba geldi.
Cover my move!
Gelin bakalım. Herifler fena bastırıyor yalnız.
Cross the yard and through that drain pipe. Extraction! Here we come!
Ready to engage.
Sen öldün sen.
Abi adamlara baksana ya. Ulan adamlara bildiğin nefret iş yapıyoruz abi.
Ready for targets.
Herif FPS var mı? Oha. Abi el bombasını nasıl buraya kadar attın ya?
Okay, standing by for targets.
Gel buraya. Hadi bakayım sen de bir
Grenade! Take cover! Grenade!
el bombası.
Ready to engage. Give me a target.
Sen ne yapıyorsun lan? Oğlum öyle gelinir mi?
Hey, you got more heat signatures on the bridge ahead.
Ya illa ben mi geleyim oğlum?
Okay, give us your targets.
Bak ya neyin arkasına geçmiş. Geri zekalı. Ben sanki sizi öldüremeyeceğim. Oo, kaç kişi lan bunlar?
Ready for targets.
<clears throat> Çok kötü yerdeyim, çok kötü yerdeyim.
Okay, give us your targets.
Ya abi el bombası atmazsın ya. Çıkart hadi.
Okay, standing by for targets.
Lanet olsun. Ölüyorduk lan.
Ready to engage. Give me a target.
Abi adam el bombası attı ya. Of güzel vurdum ha. Bak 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 çakala bak.
Ready to engage.
El bombasıyla öldürmeye çalışıyor. İçeride de var galiba aynen. Gelin abi boş burası. Gelmeyin abi burası sakat bir yere çıktı. Ama tamamdır.
We got him on the run. Push on.
İşi çözdüm. Bunu alalım. Silah tazeleyelim. Aynen.
Copy that. Engaging.
Uf, bizim helikopter yalnız yardırıyor vallahi. Helal olsun adamlara hacı.
Stick to the plan, Dunn.
Şöyle adam sayısı alalım mı?
Roger that. We'll be there.
Tamam. Sen bir öl. Seni alırlar zaten. Sen de bir öl. Sen de öl. Başka? <laughs> Oğlum. Kaçta bunlar? Ya el bombası attı yine. Lan. Ölüyoruz ha. Topla abicim, topla abi canım. Sen ne yapıyorsun lan aşağıda? Ha? Sen ölmeyeceksin sanki. Öldün. Benim öleceğim ya. Var mı başka? Var mı? Tepede var bak. Bakalım kaç kişi. Nerede lan bu adamlar? Oğlum yanlış yere düştü lan.
Focus! Focus! Push towards the factory!
Ulan iyi kafa atıyorum ha. Sen de öl hacı. Sen de öl. Bu iş bu kadar ya işte. Aha. Evet. <clears throat> Evet. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hani dediğim gibi eğer video izlenirse arkadaşlar, bu benim ilk videom.
Real shitty job that reminds me of home.
Zaten devamını getiririm. Hani farklı oyunlarda da devamını getiririm. Bu serinin de devamını getiririm yani. Dediğim gibi duruma göre bakarım arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hani iyi veya kötü yorumunuzu da bekliyorum. Beğenin arkadaşlar. Sizden ricam budur lütfen. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.